YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte DMSS televizyona bağlanma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte video içeriğimize başlayalım. Kamerayı HDMI girişi olan bir televizyona bağlamak için bu HDMI kablosunu kullanabilirsiniz. Öncelikle söyleyelim. Televizyonun girişi HDMI in konumuna ayarlayabilirsiniz. Yani burada DMSS'yi aslında siz televizyona bağlayacakken bunun seçimini kendiniz kablo ile gerçekleştiriyorsunuz. Ardından DMSS uygulamasını açın. Burada televizyon seçeneğine basıyorsunuz ya da işte yayınlanacak cihaz seçeneğinden ve işleminizi bu şekilde halledebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.